Adıyaman merkezde oturuyordum. Üç kat evim vardı. Bizi nasıl çıkarmışlar bilmiyorum. Baktım ki arabanın içinde beni uzatmışlar, belim kırılmış. He. Sonra çadıra götürdüler. Devlet sağ olsun, millet sağ olsun. Yani her gün yemek, içmek, giymek, her şey, battaniye mi arıyorsun? Getiriyorlar. İşte sonra bizim burada bizim isim çıktı burada. TOKİ'den sağ olsunlar. Geldik burada bir 5, 6, 7 gün oluyor. Dedi bana mesaj geldi, anahtar teslimi. Geldik, TOKİ sağ olsun. Bize anahtarı verdi. Bir eksiklikleri yoktu. Biraz üstüne sildik, süpürdük, evimizi koyduk işte. O bugün 8-10 gündür oradayız. Suyumuz var, ceyranımız var. Yerimiz geniş, bahçemiz geniş. Bak ağaçlandırma yapıyorlar. O Cumhurbaşkanımızda da Allah bin bin kat razı olsun. Yani sağ olsun. Milletimizde de, devletimizde de, TOKİ'de de.